Selam kızlar. Siz de benim gibi saçlarınızdaki kabarma ve elektriklenmeden şikayetçiyseniz URAW Cosmetics'e ait CER Plus kolajen saç bakım yağı ile tanışma vaktiniz gelmiş demektir. Avucunuza yeterli miktarda aldıktan sonra boydan uca ister nemli ister kuru saçınızı sürüp farkı hissedin. Anında elektriklenmeyi aldığını ve müthiş bir koku yaydığını hissedeceksiniz. Özellikle saçınızı şekillendirdikten sonraki parlaklığını ve yumuşacık, ipek gibi hissettiren o görüntüye bayılacaksınız. Uzun süredir saç bakım rutinimde olan bu ürün eminim sizin de vazgeçilmeziniz olacak.